Kanalıma abone olun. Ben Kaya Dişsağlam. Size Eyüp Sultan'dan ezanın sesini dinleteceğim. Biraz geç kaldım ama kusura bakmayın.
İleride var. Bana mı çektin?
Böyle bir ses olmaz ya. Ne güzel çınlıyor. Tabii video izlerken bu kadar güzel duyulmuyor ama olsun yine de. Dinlemeye çalışın. Evet arkadaşlar, size birazcık dinlettim. Hakkınızı helal edin. Bugün ayın on dokuzu, on dokuz Eylül iki bin yirmi iki Pazartesi günü. Annemle, kayınvalidemle, kayınpederime Eyüp Sultan'a getirdim. Misafirliğe geldiler bize. Sağ olsunlar. Allah razı olsun. Ben de İstanbul'a misafir geldiği zaman onların hayrına ben de geziyorum arkadaşlar. Kuşun sesinin güzelliği, kuşların cıvıltısı, kediler, köpekler burada. Her bütün hayvanlar var. Bakın tuvaletini yapacak, eşiyor şimdi. Gördünüz mü? Evet, maymun tuvaletini yapacak ama ya buralara bahçıvanlar kum koysa güzelce olacak ama o zaman da diyecekler ki aa kokuyor diyecekler. İnsanlar biraz katlansa bak zavallıcık, bak çişini yapmış kapatıyor. Görüyor musun? İşte kanka. Gördünüz mü? Gidiyor şimdi arkadaş. Bakın. Buraya su şeyi yapmışlar, yalak yapmışlar. Burada bir yazı yazmışlar. Bakın. Güzel dostlarımızı unutmayalım. Allah razı olsun. Vallahi ne güzel yapmışlar ya. Bir kap mama, bir kap su. Ya zaten ben sabahtan beri böreklerini verdik, yumurtalarını verdik. Tavuk aldık, dönerlerini verdik. Biz hayvanlara bakmayı çok seviyoruz. Evet Arkadaşlar. Ağaçların güzelliği. Burada palmiye ağacı. Evet. Bunlar da çınar ağacı. Sinop'ta buna kavlan diyorlar arkadaşlar. Evet, burada mağazalar. Fahri Korutürk Caddesi. Şu ilerisi de Fahri Korutürk Caddesi. Evet, buralarda bu binalar tek katlıydı ama sonradan ikişer kat çıktılar. Benim zamanımda imkanım vardı, alma imkanım, ama ne yapayım? Kısmet değil. Her şey Allah'tan arkadaşlar. Allah'ın dediği olur. Ee, ne yapalım? Rabbim ne isterse o olur. Rabbime karşı kimse gelemez. Dur bakalım şu jeti de çekelim. Oh evet. Orada arkasından çıkan buhar buz oluyormuş arkadaşlar. Ben de bu jetler arkadan bir duman salıyor zannediyordum. Ne kadar çok yüksek olursa o duman daha uzun oluyor arkadaşlar. Bunu da bilmiş olun yani. Evet. Bu kadar yeter herhalde. Eyüp Sultan'ı tanıttım size de. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olun. Allah sizden razı olsun. Allah herkese huzur ve sağlık versin. Para pul değil, huzur ve sağlık. En güzel olay huzur ve sağlık arkadaşlar. Şu anda pandemi de var bu dönemde. Herkes kendine, sağlığına dikkat etsin. İnsanlarla anlaşsınlar, görüşsünler, konuşsunlar. Akrabalıklar, arkadaşlıklar bitmesin. Allah'a emanet olun.